Öncelikle şöyle başlayalım. Ben bir daha. Bir tekrar daha yapalım. Bir soluklan. Evet, bir soluklan. İyi misin?
Hani şey zannettim, burasına gibi.
Bir daha. Evet, bir tekrar daha yapalım son kez. Bravo.
İçeri koydum onu rahatsız etmesin insanlar. Sevgi bu hareketi hiç yap.
Şeyleri de getir abla. Bizim aparatlarımızı da bir getir.
Getireyim.
Yürüme aparatlarını. Buradan yardım edeyim.
Tamam.
Aldım hocam.
Ben çıkayım isterseniz.
Hocam ayağımı biraz yukarı kaldırır mısınız?
Acele etme. Yorar seni. Hastamızın adı Sevgi Bayat. Hastamız bize 4 ay önce bu hizmete başvurdu. Hastamız nöropati ve opera skolyoz ameliyatı geçirmiş bir hasta. Hastanın ümidi doktorlar tarafından kırılmış. Fakat şu an belli bir aşama kat ederek destekli yürümeyi sağlayabildik hastada. Genel olarak hastada başka skolyoz opera olduğu için 40 derece üstünde bir eğrilmesi söz konusuydu. Şu an bizim bu tedavi amaçlı çalışmamızın sebebi alt ekstremitelerimizi kuvvetlendirip bel ve sırt kaslarını bu alt ekstremiteyle beraber kombine şekilde kuvvetlendirip hastamızı ayağa kaldırmak amacımızdı. Bu amaca %80 ulaştık. Hala devam ediyor tedavimiz.
Yaklaşık 17 yıldır bu hastalıkla savaşıyorum. Kendimi bildiğim bileli sürekli fizik tedavilere gidip geliyorum. 5. sınıftayken ağır bir ameliyat geçirdim. Ve ondan sonra yürüyemedim. Skolyozumda işte yürüyemezsin dediler. Çok ciddi bir ameliyattı. Ümitsizliğim, bütün ümidim orada kırıldı zaten. Ümitsizliğim başladı. Bir daha da zaten pek çabalamadım. Ama hala devam ettim fizik tedaviye. Yaklaşık 3 yıldan sonra devam ettim. Yine bir şey olmadı devamı. Ben de vazgeçtim zaten. Sonra 4 ay önce yaklaşık yeni ameliyatı oldum. Aynı ameliyatı baştan. Sonra belediyeye başvurduk. Yakup Hoca geldi bize sağ olsun. Yakup Hoca ile beraber gerçekten büyük bir ilerleme kat ettik. Ve ben hani hiç düşünmüyordum, inanmıyordum daha doğrusu olacağını. Ve ameliyattan sonra gittiğim fizik tedaviler 15 yıl işe yaramazken Yakup Hoca ile 4 ay içinde bu kadar büyük bir çabaya ulaştık. Gerçekten <laughs> çok mutluyum. Çünkü hani herkes gibi koşmak, yürümek nasıl bir şey ben de çok öğrenmek istiyordum. Ve şimdi sadece Yakup Hoca elinden tutarak ayakkabısız bile yürüyebiliyorum. Hani daha da ilerlemek için çabalıyorum onun için ve <laughs> gerçekten çok güzel bir şey bu. Ümitlerim tekrar geldi. Tekrar çabalıyorum bir şeyler için ve tekrar hayata tutunmaya çalışıyorum. Ben depresyona girdim o durumdan sonra. Odamdan hiç çıkmadım. Okula giderken bile hani herkesten kendimi soyutladım. Tek başıma giderdim, hiç kimseyle uğraşmazdım.
Çok ağlardı.
Eve geldiğim gibi ağlardım. Bütün gecemi, bütün günümü ağlayarak geçirdim. Doktorlar yüzüme karşı söyledi. Yürüyemeyeceksin, çabalamayın diye. Ve ben hiç bir şey yapamadım. Sadece baktım. Çünkü çabam yoktu gerçekten. Bitirmiştim artık. Hiçbir şey yapamayacaksın dedikleri için. Herkesten soğudum. Dışarı çıkmadım. Kendimi yük olarak görüyordum aileme. Ve çok kötü hissettiriyordu aslında. Birine kendini yük olarak hissetmek. Evden çıkmadım hiç. Okula bazen hiç uğraşmadım. Çabalamadım. Ama Yakup Hoca'dan sonra gerçekten çok fazla şey değişti hayatımda. Artık daha çok aktif olmaya çalışıyorum. Derslerime daha odaklıyım. Aileme artık yük olarak hissetmiyorum. Ama o doktorların öyle söylemesi, hani hiç ümit yok, gerçekten insanı bitiriyor. Hani intihar eşiğine kadar bile getirebilirdi bunlar. Ama Yakup Hoca sağ olsun gerçekten çok ümit oldu bana. Belediyemiz teşekkür ediyorum ondan. Şu an tam olarak da olmasa yürüyebiliyorum ve aslında tarif edemem. Hani benim durumda olanlar anlayabilir diyeceğim. Ama kalkıp bir adım atmak bile çok güzel şey hissettiriyor. Yani sanki hiçbir şey başaramamışsın da bunca zamandır ilk defa bir şey başarıyorsun. İlk defa bir takdir, bir teşekkür alıyormuşsun gibi bir umut.
Şu anki hedeflerimle psikoloji okumak istiyorum. Yürüdüğüm tam zamanda. Hani benim gibi olan çocuklara belki yardım edebilirim. Ümitsizliğe kapılmamaları için. Çok yardım istiyorum. Ya da benim gibi olan insanlarla konuşup onlara yardım etmek, çocuklara hani ben de böyleydim demek istiyorum. Bu yüzden yürümek benim büyük bir çabam. Sonra en çok aileme yardımcı olmak istiyorum. Ailem benim için oyunda çok çabaladı. O kadar uğraştılar ki benimle. Hani onların yüzünü kara çıkarmak istemiyorum en çok. Onlar mutlu olsun, onlar yürümemi daha çok görsün istiyorum.
Sevgi çok ümitsizdi. Hani hep yürüyemeyeceğim, hep başarmak istemiyordu, hayalleri yoktu, bitmişti çünkü. Hep diyordu ki artık ben yürümeyeceğim, benimle uğraşma, beni yorma diyordu. Ben de diyorum kızım mücadele edelim, bak azim edelim diye. Ben ne kadar yaptıysam olmadı. Bu belediyenin yaptığı bu çalışma sayesinde ya biz Yakup Hoca'yla tanıştık, Erol Hoca'yla tanıştık. Allah razı olsun. Onlar bize bir ümit oldular ondan sonra. Hani çocuğumun ümitleri geldi. Onun o bakışı, o gülüşü bana geldi. Bir gözlerinin içi gülmeye başladı. Biz çok acılar çektik. Hani gitmediğimiz hastane, İstanbul, il dışı her yere gittik biz. Ama hani inanın ki çocuğumu depresyondan kurtarmak bana hani tarif edemeyeceğim güzel bir duygu. Rabbim herkese yaşasın inşallah. Bilişimci olmak istiyor, okumak istiyor, böyle hastalara yardımcı olmak istiyor. İnşallah bir örnek olur. İlk ayağa kalktığında adım attı evin içinde sevindi. Anne dedi ben dedi sufle yapmak istiyorum. Şuradan kaldırdık, mutfağa götürdüm. Ondan sonra ayakta durdu. Bize sufle yaptı. Suflenin gerçi iki tanesi biraz şeydi ama yani idare ederdi. Gerçekten o mutluluğu, o sevinci bana anlatamam ya. Sanki bana orada yani böyle bir resmi lokantalarda hani giderseniz güzel yemek hazırlanır ya. Onun oradaki o çabası, o hareketleri beni çok sevindirdi. Bizi bekleriz inşallah. Herkesi bir şekilde bu aileyi bu şekilde bekleriz. Kızım onlara bir sufle de onlara yapar inşallah. Yemek hazırlarız, çay yaparız değil mi kızım?
Bu seferkilerini düzgün yapayım değil mi anne? <laughs>
Evet evet, her şey olacak, tamam mı? Önce ümit, tamam mı? Ümidin bitti. Ümidin hiçbir zaman bitmesin. Her zaman olsun, tamam mı aşkım?
Ya.
Bu gözyaşların çok aktı. Bu saatten sonra mutluluk gözyaşları olsun bunlar.
Öyle.
Kızım başladı, yani kızımda hiç ümit yoktu. Ama kızım sonradan Yakup Hoca'yla tanıştınca da ama bir Erol Hoca'nın hastasıyla kızım bu hale yani geldi. Şu anda yürüme aşamasına geldi yavaş yavaş. Biz kuzen Allah razı olsun. Yani Erol Hoca'dan da çok çok memnunuz. Büyükşehir Belediyesi hizmetlerinden çok memnunuz. Allah herkese yani böyle bir nasip etsin. Herkese böyle ayak altında nasip etsin. Herkese yani bir şey güzel göstersin.
Böyle bir fizyoterapist olaylarını doktorlara getirdikleri için hepsinden Allah razı olsun.
Ne için?
İnşallah birini bin etsin. Ne diyeyim, bu çabalarının hani böyle hizmetlerin sürekli olmasını istiyoruz inşallah. Daha iyi bir yerlerde görelim. Rabbim daha iyi yerlere getirsin onları inşallah diyeyim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. O benim her şeyim.
Ben fotoğrafı eve de alabiliyorsunuz.
Tamam, ben seni de seviyorum.
Hayır.
Ben seni de seviyorum aşkım. Ben seni de seviyorum. Tamam. Ben seni de seviyorum. Hadi.
Belediye başkanımız, ben iki defa gitmiştim.
Bak yürüyorum işte.
Allah razı olsun Yakup Hoca'dan.
Belediye başkanımızın da Allah işini rast getirsin. Önce onlar böyle bir
Evet.